Yine bir şefimizle birlikteyiz ama bu şefimiz sizin bildiğiniz gastronomi şeflerinden çok ama çok farklı. Farkını kendi anlatacak. Dolayısıyla biz yine e, Türk Dünyası Akademisyenler ve Bürokratlar Birliği, İç Anadolu Birliği, e, Dünya Muhabirleri Birliği, Türkiye Başkanı Bilim Kurulu olarak kendisini yılın en başarılı kadın, e, yılın en başarılı executive şefi olarak ilan ediyoruz.
Executive. Executive.
Ettik, belgesini verdik. Öncelikle tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim üstadım.
Buyurun. Buyurun.
Şöyle.
Evet.
Bu güzel.
Evet. Şimdi exit ben e, tam telaffuz edemeyebilirim.
Executive.
Buyurun.
Executive.
Ne demek? E, diğer şeflerden ayıran özelliğiniz ne?
İsmim Evet. E, ismim Ceyda Özdemirli. Executive şefim. Executive şef demek yönetici mutfak şefi demek. Mutfağım ve dünya mutfağına ayrıca hakim. Hem Türk mutfağımız hem dünya mutfağımız. Hani tatlısından, sıcağından, soğuğuna, her başlangıcına, her şeye hakim olan, hesaplamasını, kostu bilen, e, işletme maliyet hesabını, bunun gibi e, çalışan şeflerdir. Ben de bu alanda görev yapıyorum. Ülkemi ama ulusal ama uluslararası etkinliklerde temsil ediyorum. E, workshoplar yapıyorum. Masterclass eğitimler veriyorum. Bu şekilde Sayın Üstadım.
Evet, e, değerli tabii izleyenleri gördüğünüz gibi herhangi biri değil. Daha birçok özellikleri var. Vaktimiz ölçüsünde sormaya devam edeceğim. Efendim, madalyalarınızı görüyoruz. E, bunların değerli tabii izleyenleri, bunların her biri birer madalya ve her madalyanın bir anlamı var.
Anlamı var.
Her madalyanın aldığı yerler var. Buyurun, e, bu madalyaları nasıl kazandınız?
Bu regaller e, gittiğiniz e, ulusal veya uluslararası etkinliklerde e, jürilik yaptığınız için veya masterclass eğitim verdiğiniz için sizi e, kişiyi onurlandırmak için verilen e, objelerdir. Bu objelerin e, anlamları şöyle göstereyim. Mesela bu Tunus,
Şurada bir tuğra var.
bu Osmanlı. Bolu, Bolu Osmanlı Mutfak e, Festivali'nden jürilik yapmış olduğum görevime istinaden verilmiş bir madalyadır.
Osmanlı tuğrası var. Şurada neler yapıyorsunuz?
Jüride neler yapıyoruz? Ee, bir reçete var öğrencimizin veya yarışmacımızın seçtiği. O reçeteler üzerinden önce reçeteye uygunluğu e, tam sağlanmış mı, sağlanmamış mı? Getirdiği ürünlerin e, gramajları dünya standartları normlarında uygun mu değil mi? Bunları kontrol ediyoruz.
Siz bir de bütün yemekleri bilmek zorundasınız değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Jüridesiniz ya. Ee, evet değerli tabii izleyenler, bu muhteşem bir şey. Düşünün, bütün yemeklerin tadını, tuzunu, ölçüsünü, gramajını bilmek zorundasınız.
Evet.
Yani bu çok olağanüstü bir şey diye düşünüyorum.
Şöyle bir şey izah edeyim size. Ee, uluslararası platformda yapılan yarışmalarda iki tabak sunulur. Bir tanesi tadım, bir tanesi de sunum, basın tabağıdır.
Evet.
Şimdi bunları yaparken porsiyonlama, e, belirli bir standart ölçüler vardır. Bizler bunun eğitimini alıyoruz. Sürekli V A K S, Dünya Aşçılar Birliği tarafından eğitimler alıyoruz. Bir tabak nasıl olmalı?
Bir tabak gramaj olarak ana yemek tabağıysa gramajı ne olmalı? Bunun gibi e, öğrenci gelir, öncelikle yapacağı yemeğin reçetesi var mı? Bu çok önemli bir ayrıntıdır bizim için.
Bu arada siz de eğitim veriyorsunuz değil mi?
Tabii. E, reçetesi var mı? Reçeteye bakarız. E, getirdiği malzemeleri kontrol ederiz. İstenilen standartlarda, ölçülerde, gramajlarda mı değil mi bunu e, kontrol ederiz. Akabinde e, hijyenine bakarız, mizamplasına bakarız. E, zamanlamasına doğru zaman kullanıyor mu, kullandığı ürünler reçeteye uygun mu değil mi?
O zaman şu e, televizyonda olan yemek programları hepsi hikaye türü bir şey herhalde. Özellikle kadınlar birbiriyle çok çok kavga ediyorlar değil mi?
Teknik bilen var, bilmeyen var.
Senin yemeğin iyi, benim yemeğim iyi.
Evet, evet. Onlar genelde şov.
Şov değil mi? Evet.
Onlar şov yüzü işin. İşi gerçekten e, benim için hakkaniyet çok önemli. Yani şöyle bir örnek vereyim size. Pesto sos yapıyoruz. Bir tanesi hazır sosu getirip kullanıyor. Diğeri fıstığı, fesleğeni, e, limonunu, şununu bunu getiriyor, blende ediyor gözümüzün önünde. Şimdi orada hazır bir pesto sos getiren öğrenciyle e, orada o sosu gerçekten imal eden bir öğrencinin arasındaki ayrımı yapıp puanlamayı o şekilde alıyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Hakkaniyetten kastımız buydu. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sizi tebrik ediyor, kutluyorum.
Bu güzel ödülü almak bana Bilim Kurulu Başkanlığı tarafından çok onur verdi.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sizin gibi duayen birisine bu ödülü vermek bizim için onurdur.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin. İyi günler diliyorum değerli Tab bir izleyenlere.
Teşekkürler.